Minikler, iyilik aile, iyi seyirler. Evet. Çok uykum var ama okula geç kalmamam lazım. Hemen kalkayım da çantamı hazırlayayım. Aa, çantam burada ya. Aynen ya, ben bu çantamın üstünde yatmışım. Dur. Tamam arkadaşlar, bir şey yaptım da. Hemen hızlıca hazırlanayım. Şunu koyayım, şunu koyayım. Tamam, işim bitti. Şimdi anneme söyleyeyim, ilk okuluma çok hazırım. Daha yeni okula başlıyorum. Daha şimdi 6 yaşına girdim. Oo, ben ya dörtlü sınıflar benimle dalga geçerse? Bir dakika. Yok ya, geçmezler bence. Kardeşin uyandı mı kızım? Ha ben ne bileyim anne ben. Öf. Kurdele'ye sor. Kurdeliş'e sor. Anne neredesin bu arada? Salondayım. Tamam. Kardeşim uyan. Uyan kardeşim. Kardeşim hadi uyan. Uyan kardeşim uyan. Ne be? İlkokula başlamıyorsun da anaokuluna gidiyorsun. <gasps> Yatağa devirdim valla. Gel bakalım. Kucağına alır. Gel bakalım. Anne bu kalkmıyor. Tövbe tövbe, sıkı tutmazsan öyle olur tabii. Al o sıkı tut, yüzünü bolca yıka. Hayır, hayır. Kendi banyona götürüyorum, merak etme. Ne? İyi yaptın kızım, iyi yaptın. Onun cezasını gösteririm ben. Anne. Efendim, 4 yaşıma olsam bile ben kızıyormuşum hala. E kızarım, bana ne?
Kanka. Geldim, dur şunun yüzünü yıkayayım. Ay yüzümü işeme. <laughs> Dur yüzümü yıkayayım. Kaçış operasyonu. Çığın gözüküyor ve popon gözüküyor. İğrenç kokuyor. Ay al şunu. <laughs> İğrenç bok kokuyor arkadaşlar ya. Tövbe tövbe. Ben gideyim. Kızım. Anne. Kızım ama. Kızmayayım ha. Üniversiteye gitmek zorundasın. Anne. Sen tam en kötü annesisin. Ya bir günlük gitmeyeceğim sadece ya. Belki en sevdiğin şeyleri yapacaklar. İşte öyle. Hep de öyle değil mi anne? Hep öyle söyle. Koko ben çekiliyor. Ben yüzümü yıkayacağım. Arkadaşlar sizin çocuklarınız da böyle mi? Yorumlara yazın. Seyhan. Seyhan teyze neredesin? Seyhan. Seyhan teyze. Tık tık tık. Alo. Kimse kapıyla ilgilenecek mi? Alo. Kimse kapı alır. Ay durun çocuklar, kapı çaldı. Kimse kapıya bakmasın. Çıkırt. Hoş geldin Rem Yokuşa. Hoş bulduk. Morş burada ve de ıskolit bir de yeşim. Evde tabii onlarla üniversiteye mi gideceksin? Tabii ya, ben de üniversiteye başladım. Ya güzel güzel al. İnşallah. Neredesiniz çocuklar? Oh, benim gitmem lazım. Benim de. Merhaba. Uy, gitsem mi acaba? Niye? Gider misin? Anneye söylemek istemiyorum sigara içtiğini. Tamam. Anne benim çok işim var. Arkadaşımla bulaşamayacağım. Tamam kızım. Of. Seni güzel serbest bırakmak istiyordum. Oo, bırakamayacağım. Gel yüzünü yıkayayım.
Ay! Elim ıslak zaten ya. Suya değmiyorsun değil mi? Bö. Arkadaşlar o sırada öpüşürler. Ne yapıyorsun? İğrenç. Kaka. Bok. Her küfürsün. Ya ben kızım ya. Bir şey biliriz ya anne. Aa, kızım ne oldu? Anne yanlışlıkla ben ikimiz düşerken ablamla çarpışırken öpüştük ve o bana kızdı. Kızım benim sabrımı bozma. Anne ya kızarım. Çünkü ben şu anda kız insanım ve o erkek insan bir kere. O kız falan değil. Ve benimle öpüştü. Ben hamile kalırım. Dudağından mı? Onu söyleyemiyoruz maalesef. Ben gördüm hepsini camdan. Evet öpüştüler hanımefendi. Ne? Gidebilir miyim? Tabii ki. It's college. Geldim, geldim, geldik. Ay dur, ben çantamı almayı unuttum. Al gel hadi. Geldim. Hadi gidelim. Hadi. Anne biz çıktık. Tamam. Hadi gelin. Tamam. Hadi çocuklar. Okuldan geldiklerden sonra iyi seyirler. Arkadaşlar birazcık bekletebilirim. Bir dakika. Ay durun, kapı çaldı. Kapıya bakayım. Öf, kapıya bile kimse bakmamış. Hep ben mi bakacağım? Salaklar ya. Çıkırt. Hoş geldiniz. Anne ne oldu, sinirli görünüyorsun.
Ben de girebilirim. Üstüne kapıyı kapatır. <laughs> Anne, Zeya teyze yüzüme kapıyı kapattı. Çocuklar, ben saklanıyorum. Neyi saklı kızım, neymiş o? Üniversiteye gitmezsin, tamam. Ben şey için şikayet edeyim. Şşt. Acıyacağım, acıyacağım. Sana 1 milyon dolar veririm. Görüyor musunuz? Sana dedim ki 1 milyon milyar ve dolar veririm. Kabul. Tamam. Söyleyeceğim aynısı. Orijinal miniş, tamam. Arkadaşlar, minişler ne işim var diyorsunuz. Ben minişlerle YouTuber oluyorum. Ve kanalıma abone olun lütfen. 1 milyon plaketim derken 100 milyon plaketim gelsin bari lütfen. Öyleyse böyle devam etmeyeyim. Elim ağrıdı, hadi. Part 2'de görüşmek üzere.